It's a new dawn. It's a new day. It's a new life for me. And I'm feeling good.
Merhaba.
I'm feeling good.
Günaydın arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün biz Spotlight'ın ilk partı için hazırlanıyoruz. Ve bugün Mavi Gri'yi ağırlayacağız. Bakalım bugün neler olacak? Yaptığı pankart Hello'nun elini vlog çektik mi? Çekmedik değil mi?
Çekmedik. Kısa kısa videolar var ama.
Sevgili Hello'nun da yaptığı pankartı bilirsiniz şeyi.
I'm a nigga with an attitude, thanks to y'all. And I don't give a fuck, I keep it gangsta, y'all.
Çok güzel oldu bu arada. Seneye yaparsak yine kullanırız.
Bıktım bıktım bu eti puf belasını başımdan acilen alın artık. Yiyin, afiyet olsun lütfen. Oh, aman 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 bıktım.
Bugünlük yiyelim. Merhaba Talha Bey.
Merhaba. Saat on iki oldu. Kaçta geliyorlar şey mi çekiyorsun?
Evet. Vlog. Başlangıç. Talha Bey.
Çekme.
Talha Bey. Talha Bey. Talha Bey. Talha Bey.
Oğlum çekme.
Talha Bey. Lütfen. Kameramızla bir şeyler söylemek ister misiniz? Herkesin aklında. Bazı şeyler dolaba atılıyor.
Her insanın dolabında birer ceset vardır.
Aynen öyle. Necat.
İyi akşamlar.
Necat fucking işler.
Hoş geldin. Bugün Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi Sosyal Etkinlik ve Eğlence Topluluğu olarak
Tamam, yeter bu kadar.
Çünkü neden?
Çünkü neden?
Çek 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 çek.
Burada yanlış bir kişiyle kuracağınız iki saniyelik bir göz teması hayatınıza mal olabilir.
Scent of the pine. You know how I feel. Oh, freedom is mine, and I know how I feel.
Spotlight adlı söyleşimizde Sizlerle bir aradayız. Bu söyleşinin içeriğini isminden de anlaşılacağı üzere sahnenin ışığını üzerine çeken, hikayeleriyle bizleri kendilerine hayran bırakacak ün sahibi isimleri sizlerle buluşturmak için yaptık.
Ve bu e, bizim gördüğümüz o kadar güzel işlerin arkasında aslında nasıl bir hikaye oldu? E, hep birlikte öğrenelim ve bir yerde de ilham alalım istedik. Bugün zaten aramızda biliyorsunuz Mavi Gri Müzik Grubu olacak ve hikayeleriyle bize ilham verecekler. Ee, önce bir teşekkürlerimi etmek istiyorum. Çünkü bu etkinlik için bir aydır özveriyle çalışıyor ekibim ve tahmin edebileceğiniz üzere arkamda çok büyük bir ekip var. Öncelikle bugün için ince ince çalışan ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Daha sonra hem mentörümüz hem sosyal medya sponsorumuz Yunus Emre Gümüş'e, dolayısıyla Swag ekibine ve bu süreçte bizi yalnız bırakmayan Batuhan Arkan, dolayısıyla GABA ekibine sonsuz teşekkür ediyorum. Ee, ve bugün aslında benim için çok kıymetli çünkü üç tane kurucumuz bugün aramızda ve üçünün de muhtemelen denk geldiği ilk etkinlik. Ee, müsaadenizle üçünü de sahneye davet etmek istiyorum. Kurucularımızdan Kerim Karaçoban, Yunus Emre Gümüş ve Şevval Ayvarlı'yı sahneye davet ediyorum.
Benim için çok mutluyum çünkü uzun zaman sonra setin bir etkinliğine geldim ve e, yanımda dostlarım da burada. E, öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Bugün buraya gelip salonu doldurduğunuz için ve bu salon için büyük emek harcayan Ayça ve büyük ekibi için ve aslında bunun temellerini atarken beraber yaptığımız arkadaşlarım Yunus'a ve Kerim'e yine burada yanımda oldukları için çok teşekkür ediyorum. Bugün e, umarım ki çok eğlendiğiniz çok güzel bir etkinlik olur. E, aranızda bu etkinliğe çift olarak katılanlar varsa ya da aklında herhangi birisi varsa e, onların bugün günün anlam ve önemine binaen Sevgililer Günü'nü kutluyorum. E, ben bu ekibin her zaman en şovcu kısmını üstlendim. Dolayısıyla bugün buna yakışır bir şey daha yapmak istiyorum. E, bugün benim sevgilim de burada. Bugün e, onun da Sevgililer Günü'nü buradan kutluyorum. Hepinize iyi eğlenceler.
Senin de sevgilin burada, ben de sevgilimi sevgililer gününü kutluyorum. Yani öyle sadece senin sevgilini kutlamak yok. Senin de burada, sen de kutlayabilirsin istiyorsan.
Nasıl olmasa beni sarmış taşlarda. Yaşım başım olmadan bildim.
Bir tek şey var, unutma seni benden daha çok seven asla.
Sevgili Mavi Gri grubu, bugün burada Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi Sosyal Etkinlik ve Eğlence Topluluğu olarak sizleri ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Müzik, hayatın en derin duygularını ifade etmenin en güzel yollarından biridir ve sizin müziğiniz de bu duyguları ustalıkla yansıtıyor. Sizlere olan merakımızı ve hayranlığımızı paylaşmak, müziğinizi daha derinlemesine anlamak ve birbirinizle etkileşimde bulunmak için sabırsızlanıyoruz. Hoş geldiniz. Şimdi, şimdi sizleri daha yakından tanımak için sorularımıza geçmek istiyoruz. Mikrofonu da arkadaşıma devrediyorum.
Tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız bu arada?
Hoş bulduk, merhabalar.
İyi misiniz?
İyi, sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Size çeşitli sorular hazırladık sizi tanımak adına. Umarım çok keyifli geçer. Ben çok heyecanlandım. İyi ki geldiniz. Bizi çok mutlu ettiniz. İlk sorumla başlamak istiyorum. Mavi Gri ismi nasıl ortaya çıktı? Bu isim sizin için ne ifade ediyor?
Ses. <laughs> Yani aslında o iki bin on beş iki bin on altı dönemlerinde falan Akif'le tanıştığımızda, e, bir müzik grubu kuralım işte diye devam başlamıştı serüven. Orada biz çalışıyorduk ufak ufak ama isim düşünme aşamasındaydık. İşte ben ortaya attım. Dedim mavi gri olsun, hem farklı hem işte renkle alakalı bir şeyler istiyordum. Bir de o dönemde işte hayatımda olan bir insan vardı. Onunla alakalıydı ama şu an çok da bir önlem ifade etmiyor yani. Öyle mavi, gri, denizden, işte gökyüzünden falan alıp öyle bir başlamıştı aslında serüven yani.
Çok tatlıymış. Her grupta olduğu gibi sizin de favori bir şarkınız veya şarkılarınız var mı? En favori.
Benimki dünyanın en güzel kızı. Benim uzun zamandır ölümle yaşam arasında diyebilirim ya. O şarkıyı hem sahnede çalmayı da çok seviyorum. Bu kadar prim yapacak bir şey değil.
Benim çok garip olacak ama Senin Hakkında diye bir şarkımız var bizim. O benim en sevdiğim.
Ben
Bilen var mı burada?
Hiç kimse bilmiyor sanırım.
Bak.
Evet, kimse bilmiyormuş. Bir tek kendime yaptım bu şarkıyı.
Ben de unuttum. Ben de unuttum kanka.
Mavi Gri nasıl bir araya geldi? Nerede tanışıyorsunuz daha doğrusu?
Ya şimdi şöyle, e, bir dönem bir tane bir chat uygulaması vardı. Connected to Me bilen var mı burada? Erkekler hemen <laughs> el kaldı. Oradayken, e, oraya biyografi gibi bir şey yazabiliyorsun işte, nelerle ilgilendiğini falan. Bu bahsettiğim süreç iki bin on beşler falan. Sonra da hemen sildim zaten.
İşte o dönem ben kullanıyordum. Bizim yani Akif'in bir arkadaşı vardı o zaman, Hakan diye. O bana yazmıştı işte bir solist tanıdığım var. O da gitar çalıyordu bu arada. Bir solist tanıdığım var işte beraber grup kuralım mı, işte bir prova yapalım mı falan diye demişti. Ben de onun öncesinde çok böyle disiplinsiz gruplarda var olduğum için on, o taraf birazcık şey olmuştu. Yorduğu için beni şey demiştim. Eğer proje ciddiyse gelelim demiştim. O da ciddi falan demişti. İlk bizi orada tanıştırmıştı. Kadıköy'de kapanan bir McDonald's var. Onun önünde buluşmuştuk Akif'le. İlk böyle temeller orada atıldı yani, öyle söyleyeyim.
Güzel soruymuş. Grup içinde en çok kimle uğraşılırdı? Kime daha çok şaka yapılır? Doğru.
Yani grup içinde Yusuf diyebilirim. Yusuf'la eğleniyoruz bayağı ama o yani aynen.
O şaka yapıyor ama sadece.
Hayır, biz de Yusuf'a takılıyoruz bir de.
Espri, espri yapıyorsun ama o evet.
Ama öyle bir takılma değil yani, hani arkadaşça. Ama seviyoruz ya öyle.
En komiğimiz o ama herkes ona gülüyor. Şey gibi arka sırada şaka yapar da öndeki güldürür yani. Mutlaka o benim işte.
Müzik dışında hangi alanlarla ilgileniyorsunuz? Hangi alana daha ilgilisiniz diye sormak istiyorum.
Yani futbol oynuyorum ben.
Evet.
Ee, tenis oynuyorum.
Ben şu an öğrendim.
Ben üç aydır tenis oynuyorum evet. Arkadaş.
Avokado yani.
Ee, başka bir yani çok boş insanlarmışız falan düşününce. <laughs>
FIFA doğru ya.
Ee, FIFA oynuyoruz.
Çok fazla FIFA oynuyoruz.
Demeyelim de e-sporla ilgileniyorum diyelim. Bari. Yok ya yani çok fazla öyle ilginç şeylerimiz yok. Ee, değil mi Selim ama
Bir ben grafikle uğraşıyorum biraz. O kadar. Başka pek bir şeyim yok. Müzik zaten çok fazla zamanımızı alıyor bizim.
Evet.
O yüzden hani başka bir şey çok fazla da zamanımız kalmıyor aslında.
Ya insanlar şey düşünüyor. Bu müzisyenliği sadece o bir saat, bir buçuk saat sahneden görüyor yani, onu düşünüyor ama yani haricinde geçen yirmi iki yirmi üç saat daha önemli aslında. Orada sürekli çalışıyoruz, sürekli üretiyoruz, aynen.
Pratik yapmak.
Sürekli şarkı yapımları, sürekli kayıtlar derken haricinde sosyal hayata yani her zaman öyle çok bir vakit kalmıyor. Öyle söyleyebilirim yani direkt. Ama çok çok FIFA falan <laughs> oynuyoruz yani biz bize.
Aslında
Hatta buraya FIFA oynayıp geldik yani. <laughs>
günlük dozunuzu aldınız diyebilirim.
Evet, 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 evet.
Aldı aldı.
Diğer soruma geçiyorum. Sahne ışığı sizi kaç yaşınızda buldu?
Lise arası müzik yarışmaları vardı. Gerçi hala vardır da. İstanbul'da okudum ben. İşte on beşli on altılı yaşlarında falan ilk sahneye çıkmaya başladım. İşte müzik yarışmasında Türkiye ikincisi falan olmuştuk. On, o, o dönemleri hatırlıyorum böyle. on altı yaşından itibaren sürekli sahnelerdeyim diyebilirim yani.
iki bin on sekizden bu yana E, kaç, yedi sene mi geçti? iki bin on sekizde falan biz doğru düzgün sahne e, almaya başladık. Tam olarak iki bin yirmi birden itibaren sinyal mi kesildi? Güney menajerimiz burada. Girişiyle birlikte çok e, yoğun bir şekilde sahne almaya başladık ve yani, yani adam akıllı e, dört senedir. İşte pandeminin bitişiyle birlikte biz çok fazla sahne almaya başladık ve hala da e, yoğun bir tempo iç-, e, içerisinde devam ediyoruz.
Benim yaşım on yedi olması lazım ilk böyle müzikten bir şeyler olmaya başladım. Perdenin Ardındakiler diye bir grupta başladım ben.
Engincan en küçüğümüz.
Aynen, ben on yedi yaşında falan, şu anda küçüğüm zaten, yirmi üç yaşındayım hala. Aynen. Yani Mavi Gri'ye girdikten on sekiz on dokuz yaşında o sahneye başlamalar oldu benim için yani.
Ee, birlikte müzikte müzik yaparken yaşadığınız en unutulmaz an neydi?
Benim unutamadığım an sanırım şeydi, alt üst olmuşumu yapıyorduk. Ee, Sakarya'da evdeydik. Ee, biz Akif, ben eski davulcumuz, e, çay bahçesine gittik. Yusuf'a ben kayıt yapmayı öğrettim beş dakika içinde. <laughs> Geldiğimde tüm gitarları kaydetmiş, bekliyordu beni öyle. Öyle bir anımız vardı, onu unutamıyorum.
Bak R'ye basıyorsun falan. <laughs>
Geçiyorum. Mavi Gri'yi bir insan olarak düşünürsek nasıl bir karakter olurdu?
Yani nasıl yani bir insan olarak derken?
Yani şarkılarınızla, ismiyle nasıl bir karakterde bir insan olurdu?
Romantik biri olurdu bir kere.
Evet, kesinlikle.
Yani bize de hep söyleniyor elime çok romantik birisin, nasıl böyle şarkılar yazıyorsun falan diye. Ama çok yani romantik biri de değilim sanırım.
Ama şarkılarınız tamamen romantizm üzerine. Bence romantik birisiniz.
Yani çok öyle bulmuyorum kendimi.
Geliyor mu sesim? Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Adım Kübra.
Memnun oldum. Akif ben de.
Heyecanlandım. Ee, sizleri çok severek dinliyoruz. Az önce en sevdiğiniz şarkıya Dünyanın En Güzel Kızı demiştiniz.
Evet.
Kim bu dünyanın en güzel kızı ve kime yazıldı?
Gerçekten birine yazmadım dediğimde herkes şey oluyor. Hadi oradan falan oluyor ama gerçekten birine yazmadım. Çünkü bu şeydi bizim ya bunun muhabbetini de yaptık da hala yayınlanmadı YouTube'da.
Kiralandın mı buna?
Kızlarla konuşurken diyor alıyor, alo diyordum. E işte dünyanın en güzel kızıyla mı konuşuyorum şu anda falan yapıyordum. Ee, oradan ortaya çıktı aslında. Ee, ve Yusuf'un yanında yazdım zaten o şarkıyı. Böyle e, gitarda takılırken e, çık.
Zaten dünyanın en güzel kızı benim arkadaşlar.
Ama böyle gerçekten birine yazmadım yani bir ya da öyle bir şey daha olmadı diye düşünüyorum.
Tamam, teşekkür ederim. E, merhaba. Konserlerde size verilen hediyeleri saklıyor musunuz acaba?
Evet ya, saklıyorum. Sadece konserlerde değil, evime falan da gönderiyorlar. Çay göndermiş geçen biri. Olsun, onu da içtik.
Ben de Kocaeli konserinde gördüm.
Kapsamlı gönderiyorlar işte gömlek, işte giyecek şeyler, ne bileyim, e, taç gönderiyorlar.
Kocaeli'de Hayal Kahvesi'nde konser verirken o taş benim arkadaşımın da. Onunla şimdi konuştum.
Öyle mi?
Evet.
Ha, çok teşekkür ederim.
O da selam söyledi.
Ben de selam söyleyeyim.
Selamlarımızı iletti daha doğrusu.
Ee, geliyor.
E, FIFA falan oynadığınızı söylediniz. Ben hangi takımları tuttuğunuzu çok merak ettim. Şu an takım tutuyorsanız eğer.
Ben çok fanatik değilim ama Galatasaraylıyım. Yusuf Beşiktaşlı. Engin de Galatasaraylı.
Neyse, her güzelin bir kusuru olur demek istiyorum. Ben Fenerbahçeliyim.
Ya dünkü maçtan sonra çok dinlemiyorum ama. İnşallah Fenerbahçe UEFA Kupası'nı alır. Ama şimdi nasıl yapayım ya?
Kırmayın bizi.
Ben, ben hafiften verebilirim buradan istiyorsanız.
<laughs> Tamam, o biraz bir ton alayım. Bir yerden atışacağım şu an. Çok yabancı değil sanki benim. Tamam. Üstüm başım altı üst olmuşum, bana verilen candan hesap sormuşum. Bir varmışım, bir yokmuşum, acı çekerek ölmek için doğmuşum. Ömrümün en güzel yıllarında bir deli kara sevdaya tutulmuşum. Haberin yok mu zalim ben, sen diye kalbimi mahvedip durmuşum.
Evet, teşekkür ederiz.
Ya ben söylüyorum yani şarkıyı.
Ee, evet.
Çok teşekkür
Söylüyorum artık. Çok teşekkürler arkadaşlar katıldığınız için.
Başkanım günü nasıl yorumlarsınız?
Çok yoruldum.
Güzeldi ama. Güzeldi dedi. Güzeldi desene.
Güzeldi. Harikaydı bu arada. Bu babaannem mi?
Anneanne. Telefon markasında anneannemin resmi vardı.
Hayır, en iyisi değil. Ben en iyisi.
Senin en iyisin, en iyisin, en iyisiyim.
Sıkıntı yok.
İyi.
Öyle.
Gerçekten berbat bir deneyimdi.
Arkadaşlar bu arada Seza eve çıkmış.
Evet, eve çıktım. Burada mükemmel salondan sahneler. Artık bir videoyu iki ayda editlemiyorum. Bir videoyu iki günde editliyorum. İnanır mısınız? Hayır. Herkes şok oldu tabii ki. Bakalım saat gece beş elli bir. Yapımı kısa sürdü. Çok da keyifliydi. Biz eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir yani diyebilirim. <laughs> Evet, ben eve çıktım.
Kutlayabilir misiniz lütfen? Herkes yorumlara iki yüz izleyenimizden beşi yazarsa kârdır.
Evet, ben de
Herkes tebrikler.
Bir toplaşalım artık. Şunu bir alabilir miyiz? Daha burayı süpüreceğiz.
Nazar değdik ya. Canlı canlı
Ben merdivenden aşağı yuvarlandım.
Ben kameradan fotoğraf alamadık dediğim için artık böyle yaptım. Kızma ya.
Ama bunlar atılsın. Başkanın gerçek yüzü ortaya çıksın.
Ulusal çapta bir diktatörüm.
Ayşe Hitler.
Kızma ya.
Kızma be.
Atılsın yani bunlar.
Ayça mı atsın?
Ay, atı, atılsın ya. Ayça
Ayça atılsın diyenler.
Ben böyle bir şey olamam. Güç zehirlenmesi. Topluluk başkanlarının güç zehirlenmesi beni kopartıyor arkadaşlar.
Aynen öyle. Bak.
B D Genel Sekreteri ilan ettik.
İşlerine bakan.
B D olarak biz onu B D olarak biz onu B D Genel Sekreteri ilan ettik.
İnanılmaz bir adam. Hak ediyor ama.
Bunu nereye koyacağız acaba arkadaşlar?
Onu şey mami mami mami
mami mami B'ye verelim sekreter.
Şunu bir yok et be kanka.
Okuldayım anne.
Anne, evet anne, oteldeyim anne. İyiyim şimdi, kahvaltı yaptım.
Leyla da çok hızlı çalışıyor.
Bayağıdır vlog çekmiyorum ya. Elime alıvermiyorum. Özlemişim ya arkadaşlar. Vlog çekmeyi çok özlemişim.
Ben hastalıktan geberiyorum.
Sen o zaman bana yaklaşma. Arkadaşlar görüyorsunuz pisliğin yaptığı hareket. Yapma, yapma. Pisliğin yaptığı hareketi görüyorsunuz arkadaşlar. Beni hasta etmeye çalışıyor.
Şaka
Çok kibardır. Asla. Ağzından ne küfür eksik olur, ne pis sözler.
Aa yok öyle şey.
Çok... Evet arkadaşlar. Başkan yine bize emir verdi. Ama düşecek. Düşecek ya. Başkanı düşürme planları yapıyoruz. Zaten video izlemez herhalde. İzlemezse rahatça bunu söylüyorum. İzlemiyor zaten. O yüzden rahatça söyleyebilirim. Gün gelecek. Herkesi indireceğiz buradan. Bu da böyle bir demek.
Baklava mı o ya?
Aa, baklava mı o ya? Oo. Arda Turan mısın sen? Ha.
Evet, beşte kilitleyecekler.
Evet. Bize söylemeden hepsi buraya gelmiş. Bir şeyler yiyor.
Kulise gelin diye.
Arkadaşlar etkinlik çok yorucuydu ya. Çok yoruldum. Ama güzel geçti. Kurabiye bayağı iyiymiş ha. Kim yaptı? Eline sağlık. Hey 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 hey.
Kanka biraz fakiriz de biz.
Oha.
Yar fakir, ben de fakir.
Bayağı beğendim ben bu kurabiye. Kurabiyeyi kim yaptı?
Bilmiyorum.
Kurabiyeyi nereden aldınız veya kim yaptı?
Ben yaptım. Elimle dayı.
Normal'i mi yapmış bunu? Bayağı iyi bu arada. Oha.
Bugün dark biri olduk. Renkli giymeme izin vermediniz.
Bana ne?
Mavi ve gri
Oha, Deccal gibi gözüküyor lan. Deccal. Aksiyon sahnesi.
Bir dakika, bir dakika.
Suları biz içseydik. Çöpe mi attınız?
Açmışlar.
Stop.
Kolum ağrıdı, çabuk ye.
Hadi. Nereye oturuyorsun? Gel buraya Yiğit. Tutun ya, hadi ya. Arkadaşlar hadi gidelim.
Geliyorum.
Ya.
Şu Antep fıstığını yiyin, geliyorum. Zeynep ne haber?
With your feet on the air, your head on the ground.